Arkadaşlar, Amerika'dan herkese selamlar, sevgiler. Washington'dayım. Arabamın yağını değiştirmek istedim. Walmart'a geldim 10 mile. 10 mile gelince eyalet değişmiş oldu. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Demek ki bu şehir ortak mı niye? Yarısı Washington, yarısı Oregon'a mı bağlı? Anlamadım. Neyse arkadaşlar, YouTube'dan ilk paramı aldım arkadaşlar. İlk paramı aldım. 344 dolar bilmem kaç sent. Şimdi bunun vergisi kesilir. İşte 34 dolarını vergisini algısını diyeyim. 310 dolar. 310 dolar net elimde para var diyeyim. Onu da böyle kenara koydum farzit. Şimdi arkadaşlar, Amerika'ya gelmişiz. Ailece geldik. Havaalanına indik. Daha önceden işte bizi burada karşılayacak komşunun oğlu vardı. Bize dediydi ki işte siz Amerika Houston'a gelin, havaalanına gelin, ben gelir sizi alırım. Havaalanına indik, aradık işte, biz geldik, bekliyor işte. Akşam da saat 9 mu, iyi, 8-9 civarı. Ben dedim mesai yapıyorum, gelemiyorum. Bir taksiye binin gelin. Ne kadar kolay değil mi? <laughs> Hemen taksiye binin gelin, hemen kolay. Ama kardeş, tam bir havaalanında bir dışarı çıkıyor, taksi maksi yok. Yani Türkiye gibi değil. Lan takside, taksi hangisi taksi o da belli değil. Türkiye'de bütün taksiler sarı, el kaldır hemen gelsin, nakit para, istediğin yere götür. Burada Uber sistemi var, bilmem Lyft var, Uber var. Bunu da bilmiyor, kartımız da yok. Lan ne örek dolanıyor havaalanından, nasıl gidek, ne örek, nasıl gideceğiz? Bize geleceğim dedi, gelmedi. İşim var diyor, çalışıyorum diyor. Adresi verdi, binin taksiye gelin. Param da var. O zaman 2500-3000 dolar üzerinde nakit var da taksiyi nasıl çevireceğiz? Kredi kartı olmadan hangisi taksi? Ya diyorlar ya kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Neyse baktım Kayseri'den bizim motorcu grubundan Ali vardı. İsmi Ali de ben Gümüş Bank derdim. Adamın her tarafı gümüş. Kayseri'de hatta başka onun gibi adam görmedim. Her bir parmağında bir tane gümüş yüzük var. Kolyesi var gümüş. Ne bileyim neresine baksan küpesi var gümüş. Her tarafı gümüş. Ben de hiç Ali Mali demezdim. Gümüş Bank derdim. Neyse aramasını kardeş. Havaalanında biz deli divane dolanırken aradım. Ne örüyorsun? Dedim durum böyle böyle. Havaalanındayız. İşte bize geleceğim dedi. Gelmiyor. Çalışıyormuş. Biz dedim mahsur kaldık. Gideceğiz ama gidemiyor. Taksi tutacağız. Taksi yok. Bilmiyor. Uber muber nasıl oluyor bilmiyor. Kartımız da yok. Uber kredi kartı istiyormuş.
Dur dedim. Ahmet Baltacı dedi Amerika'da. Ben dedi ona bir tane haber edeyim. Ona bir haber uçurayım dedi. 5 dakika sonra Ahmet arkadaş aradı sağ olsun. Allah razı olsun. Durum nedir dedik, havaalanındayız. Anlattık meseleyi. Kardeş bize Uber'i nasıl başka bir eyalette ama Uber'i çağırdı arkadaş. Uber geldi. Uber'le gideceğimiz adrese vardık. Bilmiyorum da herhalde bir 30 dolar tutmuştur. Yani 30 dolar, 20-30 mile gittiysek bir 30 dolar tutmuştur. İpi zaman unuttum. Sonra Ahmet kardeşim dedim, sana şu taksi paranı vereyim dedim. Unuttum dedim. O nasıl laf abi dedi. Onun lafı mı olur dedi. Almadı. O 30 dolar da şöyle kenara koyayım arkadaş. 344 dolar burada alacak param var. Ben dediydim ki para alırsam YouTube'dan işte bunu dağıtacağım. O arkadaşım da Ahmet arkadaşım almadı, taksi parasını da üzerine ekliyorum. 344 dolar, 340 dolar. Adam başı 20 dolar arkadaşlar. Bir de bir şey anlatayım. İlkokula gittiğimi anlatayım. Şimdi ilkokula gidiyorum kardeşim. Para yok, pul yok. Aç aç giderdim. Yani aç gider aç gelirdik kardeşim. Para yok ki bir tane simit alak ne bileyim. Binde bir bazı bazı param olursa kardeşim. Kayseri At Pazarı'nda İstiklal İlkokulu'nda okudum. İlkokulu bitirdim. İlkokul mezunuyum yani. Neyse kardeş, böyle okulun bahçesinin çıkışında hemen solda bir fırın var. Kardeş para olur da binde bir. Öyle her zaman olmaz da. Böyle bir yarım ekmek alırsam lan ondan doyuyordum. Hele para varsa şöyle kötü mötü çikolatalar olurdu. Onu da bir tane bulursam, paramı bir tane kötü çikolata alırsam bildiğin şeker. Onu da ekmeğin arasına koydum mu var ya, sıcak ekmeğin içine koydum muydu kardeşim sanki bal kaymak yiyorum. Yani öyle mutlu olurdum. Olmazsa o şekilde. Olsa beğenmem. Şimdi kahvaltı gelse beğenmem de işte olmayınca o yarım ekmeği bile vallahi bal kaymak gibi yiyorsun. Yani şimdi diyorum gene o şekilde durumu iyi olmayan öğrenciler vardır. Durumu iyi olmayan çocuklar, işte ilkokul çağında çocuklar vardır. O çocuklara işte 20'şer dolar vereceğim. Ha şimdi okul mu okul diyorum ya kardeşim, onu demişken işte ilkokulu bitirmeme vesile olan kıymetli öğretmenim Şehnaz Hüsrevoğlu. Onu da anmadan geçmeyeyim. Selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Öğretmenimin de ellerinden öperim. Kayseri'de olur ki ulaşan olursa Şehnaz Hüsrevoğlu, ulaşan, tanıyan, iden olursa bana bir zahmet bir haber edin. Kendisine güzel bir hediye göndermek isterim.
Yani izini kaybettim hocamın. Ulaşan olursa bir zahmet bana haber etsin. Neyse kardeşim, şimdi bu parayı nasıl dağıtacağım? Gelelim ona. Kardeşim 344, 340 dolar ya, kafam karışıyor kardeşim. Kaç gündür iş yok, <laughs> iş bulamıyorum. Kafam gidiyor. Onda cumartesi iş olmaz. Yarın da pazar zaten tatil. Pazartesi Allah kerim. Çarşambadan beri iş yok. Bunalımdayım, stresteyim. Beklemek zor. Neyse ha. 340 dolar, 20'şer dolardan verirsem 17 kişiye dağılıyor. Benim istediğim değil şimdi kardeşim. İstediğim birincisi, bak ben para, burada ben para basmıyorum. Bu 2 senelik YouTube'dan aldığım para. Bir de 30 dolar taksi parası. Evet. İhtiyacı olanlar yazsın. Arkadaşım istediğim benim param ihtiyacı olanlara helal. İhtiyacı olanlar yazsın. Yani o şekilde çocuğu olan okula giden, ne bileyim, çocuğun kendisi yazabilir, velisi yazabilir. İstediğim niye arkadaşlar? Ad, soyad, telefon numarasının son 4 rakamı. Bir şehrini de yaz. Misal mesela ben yazayım. Kadim Keleş, Kayseri 3550. Telefon numaramın son 4 rakamı. Bu şekilde yazsın. Bunları <clears throat> çok yazan olursa, fazla yazan olmazsa direkt göndereceğim. Daha sonra IBAN numarası isteyeceğim, direkt göndereceğim. Yok ha diyelim çok yazan oldu. Maksimum kapasite 100 tane. 100 tane olduktan sonra duracağım. Onları ondan sonra kuraya koyacağım. Kurayı kim kazandı kardeşim? Diyeceğim kardeş telefon numaramı vereceğim. Bana IBAN numarası atın. 20'şer doları, tabi dolar olarak göndermeyeceğim. Onu da peşin peşin söyleyeyim. 20 dolar kaç lira diyorsa 20 dolar karşı Türk parası göndereceğim. Herhalde anlaşılmayan bir şey yok kardeşim. Ha bir de istediğim neyi kardeşim? Bir kişi bir tane yazsın. Kadın alayım. Yani bir kişi 3-5 tane <laughs> yazmasın. Onu iptal ederim. Hiç bir tanesini yazmam. Bir kişi bir telefon numarasından bir tane yazsın. Bir e-mail numarasından, bir telefon numarasından bir tane yazsın. Aynı hesaba bir tane para gönderirim. İki tane göndermem. Onu söyleyeyim. Bir de dediğim gibi zahmet, bir zahmet. Allah'ınızı severseniz ihtiyacı olanlar yazsın. 20'şer dolar dağıtacağım ihtiyacı olan bebelere. Çünkü ben o zaman aç aç okula gidiyordum. Param yoktu. Gene o şekilde insanlar vardır. Gene o şekilde çocuklar vardır yani. Bu aldığım parayı oraya vereyim diyorum. Ha bir daha da para alırsam işte burada evsizler var ya. Burada da onlara vereceğim. Kaç lira alırsam artık. 100 lira olduktan sonra bana verecekler. 2 senedir para alamıyordum. Hamza'nın yanına gittim. Sağ olsun Sinan arkadaş anlıyormuş. Daha önce bir hocaya gittim. Burada öğretmenlik yapıyor. O da uğraştı, yapamadı. Vallahi Sinan halletti. Parayı bir gün sonra mı 2 gün sonra hesabıma yattı.
Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Haftaya müsait olunca, iş müsait olursam haftaya görüşürük. Selamlar, sevgiler. Hoşça kalın kardeşim. Bye.